Evet, evet. Köy kanalı. Komşumuz. Memleket neredesiniz?
Ben aslen Ardahan.
Abi.
Ha, canlı yayında o şeyi gördüm herhalde.
İzlemişsiniz, izlemişsiniz. Evet, değil mi? Evet. Arası bir çift geliyormuş.
Şimdi abi ismi bir şey.
Kadir.
He, Kader.
Kadir.
Çizgi köy.
Benim hemen hemen 10 yıl oldu.
Oo.
Saat 12'yi yani Allah'tan sonra odun ateşimiz yok. Odun eski odun ateşimiz. Efendim?
Hayırdır? Yakalım burayı, tekrar çek. Öyle vur vur vallahi bak. Göz önünde olmasın değil mi?
Murat Uslu birkaç yıl önce buraya bir konteynerla küçük bir kulübe yaptı. Yazları gelip ailesiyle vakit geçirmek için. Birazcık alkol sorunu vardı. Bundan dolayı kendisi videoda da gördüğünüz gibi canlı yayında bir şeylere kızmış ve yakmış kulübesini maalesef. Bizler zaten hemen canlı yayında haber alan komşularımızla beraber indik aşağıya. İtfaiyeye haber verdik. Ambulans, jandarma hepsi buradaydı. Yanındaki eskiden samanlık olan hane vardı bir tane eski. Orası da yanmış, bir ailenin eve çevirdiği bir haneydi. Orası da maalesef yandı. Allah'a şükür ki sadece iki haneyle kurtardık. Havaların nemli ve soğuk olması, ıslak olmasından kaynaklı. Yoksa çok ciddi bir yangınla karşı karşıya kalabilirdik.
Yangına köylüce müdahale ettik ama bizim yapacağımız herhangi bir şey yoktu. Bizden itfaiyeyi çağırdık. İtfaiye 7 tane itfaiye geldi. Sağ olsun devlet yanımızdaydı. Devletin sayesiyle de epey bir mücadele sonrası söndürüldü yangın. Yok, herhangi bir tedirginlik yok köyde. Köyümüzün zaten köyümüzde yetişen bir çocuk. Tabii ki hiçbir köyde, hiçbir yerde böyle bir şey olmasını kesinlikle istemiyoruz. Yani bu sefer içeride kalan olmadığı için can kaybı olmadı. Allah muhafaza yazın olsaydı herkes köyde, evinde, barkında Yani büyük bir can kaybı da yaşanabilirdi. Olaylar gerçekten de ciddi bir boyutunu aşmıştı. İtfaiye 7-8 tane itfaiyenin çabasıyla söndürülen bir yangın. Vallahi bilmiyoruz. Biz köylü olarak bir video atmış önceden. Bu yangından bir saat önce. Köylü olarak öyle bir haberimiz oldu. Benim evde yukarıda zaten. Köy sakinleri olarak yangın zaten hemen gözüküyor. Hemen geldik ama bizim yapabileceğimiz herhangi bir müdahaleyi geçmişti.
Bu var diyor. Tarzı insanlar oluyor.
Bir yerde.
Çankırı Ilgaz Onaç köyündeyiz. Çok büyük şike oynanıyor. Şu andaki yaptığım evi yakıyorum. Heh. Tamam. Tüm dinleyeceğime benden şey olsun. Aha, çığır çığır yanıyor. Her yerine ateşi yaktım. Benim üzerime çok büyük Onaç köyünde şike oynanıyor. Çankırı Ilgaz Onaç köyünde. Ve yakıyorum. Onaç köyündeki evimi yakıyorum. Heh. Evet. Şu anda aldım ateşi de. Kapıma depiyorum. Tamam mı? Evimin içine, piknik tüpünün içine atıyorum ateşimi. Heh. Benim üzerime bir senedir, 1,5 senedir her türlü şike oynanıyor. Tamam mı? Ve bu akşam bu köydeki evimi yakacağım. Yakıyorum. Vallahi de yakıyorum, billahi de yakıyorum. Çankırı Onaç köyünü yakıyorum. Ha. Ve alev alev evim yanıyor şu anda, tamam mı? Benim üzerime oyun oynayan insanlar naletli nefret olsun. Yakıyorum. Aha. Gelsinler bana, sen şunu yaptın, sen bunu yaptın, sen hırsızlık yaptın, sen hırsızlık yaptın. Ben yaptıysam şerefsiz evladıyım. Ha.
Abi insanoğlunun dengesiyle, şerefiyle, gururuyla, hasretiyle bu kadar oynanmaz ya. Bu kadar oynanmaz ya. Yansın arkadaş, vallahi yansın. Hiç umuruma gelmez. Nereye yanarsa yansın. Ha. Evet arkadaşlar, cayır cayır yanıyor. Onaç köyü yer cayır cayır yanıyor. Şu anda izlemek isteyen varsa izlesin. Ha. Tamam mı? Ben yakacağım dedim, vallahi yaktım. İsteyen varsa arasın. Ha. Ona şöyle jandarmayı da arasın, ne ararsa arasın. Yaktım abi, yapacağım bir şey yok. Yaktım. Evet yanıyor. Alev alev yanıyor. Yakacağım dedim, yaktım. Bunun ötesi yok. Evet her yerimi saldı. Alev her yerimi sardı. Sıkıntı yok. Vallahi hiç sıkıntı yok. Yansın arkadaş, yansın. Boş ver.